Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet sevgili teraziler, yükselen burç teraziler demeden önce bakalım bu haftayı neler bekliyor? Bakalım gezegenlerimiz ne var? Beklenen güneş tutulması var tabii ki. Evet, 24 Mart ve 30 Mart arası bir yılın 3. ayındayız ve 3. ayın son haftasındayız. Ve biliyorsunuz yılda ortalama olarak 4 tane 5 tane tutulma oluyor. Bu sene ilk 4 tutulmamız var. Bu 4 tutulmamızın 2 tanesi Başak'ta, bir tanesi Balık'ta ve 3'ü yani ikinci tutulma dediğimiz yılın güneş tutulması da Koç burcunda. Şimdi Balık ve Başak tutulmaları toprak ve su elementlerinin aksi oldukları için daha farklı konuları etkiliyor. Ama güneş tutulması radikal değişimler var ki bu değişimleri söyle söyle yaz yaz bitmez. Öncelikle bakıyoruz Türkiye saatiyle 13.56'da Koç burcunun 9 derecesinde meydana gelen bu tutulma dünyaya baktığımız zaman nerede izlenecek? Amerika'nın doğusu, kuzeydoğusu, Güney Amerika, Kuzey Amerika, Kanada'nın doğusu, batının da Avrupa'nın da batısı, aynı zamanda kuzeybatısı, güneybatısı, Afrika'nın batısı. Evet, baktığımız zaman da bu parçalı güneş tutulması en çok Amerika ile Avrupa'yı etkileyecek. Bizde kısmi bir tutulma Türkiye'den görülmeyecek. Ama her tutulma görünse de görünmese de dünyanın bütün ülkelerini bir şekilde etkileyecek. Çünkü koç tutulmaları ateş enerjisi taşıyan tutulmadır. Ve bu tutulmalara askeri darbeler, liderler, silahlı çatışma, patlamalar, aynı yangınlar, kazalar, hastalıklar hepsi bir anda patlayarak çıkar. İnsanlar arasında ilişki bozulmaları, kavgalar, her an çıkabilecek münakaşalar, toplumsal farklı fikirlerden çıkan sorunlar. Bütün bunlar, bakalım bu koç tutulmasıyla birlikte neler yaşayacağız. Özellikle yükselen, evet, terazilerimizin bakıyoruz koç tutulması 7. evlerinde olacak. 7. ev dediğimiz aşklar, ilişkiler, birlikte yaşadığınız alan, hangi işte imzanız var, hangi işten kurtulmak istiyorsunuz, açık düşmanlarınız, fikirlerini rahatlıkla. 12. ev daha çok gizli düşmanlardır ama 7. ev astrolojide açık düşmanlardır. Şimdi herkes gerçek insanların yüzünü göreceksiniz teraziler. Hatta sizin üzerinize üzerinize gelip size fikirleriniz haykıran insanlar. Peki ne yapmanız gerekiyor? Sakin kalmanız gerekiyor. Her tutulma bize biraz sakinlik verir. Ay tutulması Başak Burcu'nda gerçekleşmişti ve terazinin de özellikle 12. evinde olmuştu. 12. biraz duygusal karmaşalar yaşattı. Kendi içinizde kendinizi gözden geçirdiniz. 14 Mart'ta gerçekleşen ay tutulmasıydı. Şimdi güneş tutulması daha çok radikal konuları. Hangi konuya imza atmanız gerekiyor, neyi çıkarmanız gerekiyor hayatınızdan, yeni birleşmeler, hatta evlilikler, nişanlar, sevgililerle ilgili yeni başlangıçlar, bunlar da söz konusu. Fakat bunun yanı sıra biliyorsunuz Yengeç Burcu'nda bir Mars var. Mars da sizin kariyer evinizi etkiliyor. Kariyer evinizde güneş tutulması arasındaki kare açı biraz sizi zorlayacak. Özellikle iş konusuysa, işle ilgili olaylarsa biraz zorlanacaksınız ama yüksek bir başarı da verecek. Başarı her zaman ön planda olmalı diyor sevgili teraziler. Başarıyı körükleyecek olan ilişkilerin içinde olacaklar. Tabii ki Uranüs Boğa'da hala değişim gösteriyor. Pazartesiye baktığımız zaman Ay Oğlak'ta, evle ilgili konular, ailevi konular. Salı ve Çarşamba Ay Kova'da, özellikle sosyal ilişkiler, gezmeler, çocuklarınızla ilgili Salı ve Çarşamba size iyi gelecek. Perşembe ve Cuma, özellikle Cuma günü Venüs, biliyorsunuz sizi yöneten Venüs Koç burcundan Balık burcuna geçecek. Biraz depresyonluk, sağlıkla ilgili ruhsal gerilimler, söylenen söze karşı göstereceğiniz tepkiler de söz konusu. İş yaptığınız, ortak çalışmalar içinde olduğunuz ya da size tavırlarını belli eden insanlara göstereceğiniz duygusal tepkiler. Fakat pazar günden itibaren de biraz tutulma ile birlikte ikili ilişkiler, duygusal, Merkür Retrosu, sert ilişkiler. Yani sevgili teraziler, sağlam bir şekilde tutulmanın karşısına çıkarsanız çok güzel iş başarısı da sizi destekleyecek. Karşınızdaki insanların gerçek yüzlerini ve maskelerini çok rahat görebileceksiniz. O yüzden bu tutulmada biraz gerilim var ama sizin lehinize işleyen, sizi destekleyen konular da var. O yüzden sakinlikte kalın, anı yaşayın diyoruz ve siz sevgili terazilere güzel bir hafta diliyoruz. Haftaya bakalım daha neler anlatacağız. İyi ki varsınız.